Teheccüd namazı çok muazzam bir namaz. Tabii uyuduktan sonra kalkacaksınız, uykun tadı aldıktan sonra teheccüd namazını kılacaksınız. Esası böyle. Ama e, İmam-ı Azam elli beş sene hiç uyumamış. O da mı kılmış o sabaha kadar kılıyormuş. E böyle işte bizim, bizim gibiler, bizim gibiler, bizim gibiler yatacaklar. Yani yatmadan kılıverem, ha, o teheccüd olmaz. Yatacağız, uyuyacağız, kalkacağız, namazı kılacağız. Bu teheccüd olur. Bu teheccüd namazını itikafta teheccüd namazı. Tabii iki rekat kılanın dünyanın kıymeti diyoruz. İki rekat değil vallahi, bir şey demiyoruz. Dört kıl, altı kıl, sekiz kıl, sabaha kadar kıl. Şeylerde, nafilelerde şey yoktur. Şu, şurada kesti yoktur. Ama biliyorsunuz ter, teravih hariç nafile namazı.